Merhaba arkadaşlar, ee, ben Emir. Special Kingdom'un başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ay, bölümü değil de bu serbest bir video. Oyunla alakası yok. Evet, oyunla hiçbir alakası yok. Ee, bu serbest bir videomuz olacak. Arkadaşlar uzatmadan e, e, bugün size nasıl video çekeceğimizi anlatacağım. Arkadaşlar tek bir program kullanarak e, yapabilirsiniz. Yani video çekebilirsiniz. E, başka bir programlara ihtiyacımız yok. Çok kısa sürecek bu iş. Arkadaşlar e, bunda tabi biliyorsunuz ayrı ayrı şeylerimiz var. Programlarımız var. İsterseniz webcam, isterseniz action. E, webcam nereden çıktı ya? Pardon arkadaşlar. İsterseniz Bandicam, isterseniz Fraps diye, isterseniz Action, iki kere söyledim ya. Evet. Bunları kullanabilirsiniz video çekmek için. Benim için en uygun olan Bandicam. Şu an video zaten Bandicam'den çekiyorum videoyu. Arkadaşlar bu da güzel bir program. Fraps'tan iyi. Fraps çok kötü ya. Ama isterseniz onu şey yapabilirsiniz. Onu kullanırsınız ama yani hiç tavsiye falan etmem. Çünkü çok kötü bir şey. Çok kasar. O yüzden pek tercih etmem. Ee, o kötü yani. Tercih etmem onu. Neyse. Uzatmayalım video. Kısacık bir şey uzattık ya. Neyse. Arkadaşlar e, size Bandicam e, tanıtalım. İşte yüklemesini de göstereceğim biraz sonra. Buradan e, kaç dakika e, video çekeceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar bunun için e, neyse ya. Ay pardon.
Ee, neyse. <sighs> Ee, bunu göstereceğim. Bu şuraya basarak ben bir saat on dakika sıfır saniye dedim rastgele işte. on dakika çok az. Geçen Wolfteam videomda yarıda kesildi arkadaşlar. on dakika oldu. Bunu bir saat yapmayı unuttum. Onun için sizden çok çok özür dilerim. Devamını getireceğim videonun bu videodan sonra arkadaşlar. Ee, işte bu şeyleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada sizin videolarınız var. Başarı yok ya, bunları çekemedim. Bir kenara topladım ya. Çekemedim. İşte böyle, şimdi bunu size indirmeyi göstereceğim. Ben indirmeyeceğim. Sadece ya nasıl olduğunu göstereceğim size. Ay arkadaşlar, e, pardon, yazalım biz işte buraya gelelim. En uygunu bu. Bandicam iki nokta bir nokta iki full Türkçe indir. Site böyle arkadaşlar, linkler verilmiş. Gireceksiniz, bu olacak, R A R çıkacak karşınıza. Onu geçeceksiniz. Sizden bir parola isteyecek. Bunu kopyalayıp parola dediği yere yapıştırın. Devam deyin, geçin. O indirecek e, şeye e, Bandicam'ı. Oradan kısaca F on iki ile video çekebilirsiniz. Tabi F on iki ile durdur, yani videoyu belirli bir süre durdurmak istiyorsanız şey de var. Onu bunun için ee, bir şey de var. Ee, Shift artı F on iki diye basarak videoyu duraklatabilirsiniz. Tabi ben e, öyle yapmıyorum. Duraklatmıyorum hiç videolarımda. Duraklatmayacağım. Ee, arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kaba kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.